Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Slendrina günü. Bugün gün altımıza sıçacağız. Sesi şöyle açacağım. S yapacağım. Bu galiba Abi söz. Benim. Baba gelsin. Senin evet ben ineceğim. Arkadaşlar burada bir bok yok. Gidiyoruz direkt. Aa! Aa!
Ne oldu baba?
Dana geldi, adımızı patlattı. Gittim. Dana var değil mi? Hay ananı sattım. Burada arkadaşlar hep dana oluyor. Ben biliyorum. Dakika bir gol bir korktuk zaten. Vaka vaka ananı e e. Aa, bakmasaydım keşke. Şam minam minam. E e. Vaka vaka e e. Ağzıma sıçtı lan bu. Peşimi bırak. Tamam bitti. Bıraktı sonunda. Kitap. Kitaplar önemli. Oradaki kitabı almamıştım biliyorum.
Özcan abi orada.
Ananın. Amina tamam sus.
Kim geldi? Yo.
Tam dana yok. Örümceği hiç görmedik.
Dona mı? Dona mı var orada?
Hmm. Ananın ağzı. Slendrina çıkmazsa şerefsizim.
Mehmet dur dur Mehmet.
Hı.
Seni
Kafayı kırdı ha.
bok kafalı.
Mehmet o işi bana bırak.
Şu anda korkunç değil ki hiç.
Bana bakın.
Şöyle fake atıyorum arkadaşlar.
Evet. Mehmet.
Bir bak.
Hı?
Hı?
Onun uzaktan beni etkiledi.
Emre sen tabii çok büyük yaptın.
Burada normalde büyük kafa çıkıyor.
Çok büyük.
Ananı sikeyim. Seyfettin, bu videoyu izliyorsan çok güleceksin biliyorum.
Hı.
Babam dışarıda.
Babam dışarı çıkıyor, ben çıkıyorum. Hocam, baba dışarı çıkıyor.
Hı.
Gel.
Tamam boş ver. Ben sonra geleceğim videomu çek.
Ben bir şey söyleyeyim.
Videomu çekip ki
Şöyle şöyle bir pil hemen.
burada Slendrina var.
Öyle yapar. Dur bir saniye. Şöyle yapar. Burada Mehmet dua okuyacak bak. Dua okuyacak. Dur Mami'yi de şuraya
Slendrina mısın? Ananın.
Bak bunu şuraya koyacağım. Koy.
Ne atıyor babam yukarıda? Ananı sikeyim! <laughs> Dana var orada. Bu video korkulu oldu.
Ben bir şey diyeceğim, geliyor mu? Hocam gel bakalım.
Kapıya vurmuyor.
Emre boş ver bak. Biz hepsini bozak tamam mı? Bu evin daha da küçüğünü yaparız.
Gitmiş.
Ama pislik yere falan filan dağıtma. Ya bak oralara falan dökülme. Taşlarla olan bunu. Taşlarla. Tamam bak bitti.
Tipine sıçtım.
O yüzden gel.
Taşlar taşlar.
He sen gelir misin şimdi baba?
Ya ben
Vay şerefsiz. Buradan çıkacağını biliyordum.
Ondan sonra gücüne ben savaşı yiyorlar da. Hayır ya ben sayfa günleri terk ediyorum. Hayır. Hatta bunu da.
yedi dakika oldu. Sıçmaya devam ediyoruz. Bunu da açtık. Ananı s- Aa! Aa! Onun ağzı. İki kişi ne ya? Siz adam adam mısınız lan siz? Bu şerefsiz hala geliyor. Abi bokunu yiyeyim. Isıramıyor ama. Abuzettin kıl. Abuzettin kıl bacak. Abuzettin dana var burada. Ananı babanı. Ananı s- Ananı! Allah çarpsın ben kafamı döndüm, bilerek yapmıyorum bu arada. Kafamı döndüm, örümceğe baktım. Sonra birden önüme baktım, dana geldi önüme.
Abi bana ne?
Üç kişiler. Sıçtıklarımın korkağı üç kişiler. Üç kişi oldukları için şerefsizler. Yapacak bir şeyim yok. Bok gibi yere geldik. Ananız Allah çarpsın bu dana hile yapmıyorsa piç.
Ya ananı satayım.
Gel beşe, tamam bitir.
Arkadaşlar altıma sıçtım. Bu çok korkunç bir bölümdü. Abone olup like atmayı unutmayın. Altıma sıçtım. Gidip bir peçeteyle silmeye gidiyorum. Götümden ter akıyor. Görüşürüz. Bay bay.